YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Siri ses gelmiyor sorunu nasıl çözümlenir, bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Telefonunuzun mikrofon kısmı tozlanmış olabilir. Telefonun mikrofon kısmı hasar almış ya direkt olarak kırılmış olabilir. Telefonun e, burada mikrofon kılıfı e, aksesuarlar tarafından kapatılıyor olabilir. Yani ses gelmiyorsa e, burada hoparlörde de problem olabilir. Hoparlörün yine kirlenmesi gibi durumlarda ses gelmez. E, Siri uygulaması bozuk ya da aktif edilmemiş olabilir. Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Cihazınızın ses seviyesi açık mı? Bunları da kontrol edin. E, Siri uygulamasını güncelleştirin. E, cihazınızı kapatıp açın. Bunları yaptığınızda Siri'den ses gelmiyor sorununu rahatlıkla çözüme ulaştırabilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları ve size söylediğimiz yöntemleri uygulamanız e, bu sorunu çözmenize imkan sağlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.